Evet arkadaşlar, kurulum dosyasını indirdikten sonra dosyaya çift tıklayarak onay verdik kurulması için. Şu anda kurulumumuz devam ediyor. %53 seviyesinde şu anda, daha doğrusu sıkıştırılmış dosyaları açıyor. Bu dosyaları açtıktan sonra kurulum işlemlerine devam edecek. Bu arada biz bu yazılımın ilave birkaç eklentisini daha yükleyebiliyoruz. Bu eklentiler eğitim içeriği eklentileri. Bu eğitim içeriği eklentilerini de ilave ettiğimiz zaman bazı işlemleri sizin için öğrenmenizi kolaylaştıracak bir hale getiriyor. Şimdi gördüğümüz gibi nereye yükleyeceğimizi bize soruyor. Program Files'ın içerisinde işte LEGO Mindstorms EV3 klasörü içerisinde kuruyoruz biz. Öğrenci kurulumu ve öğretmen kurulumu olarak iki kurulum karşımıza geliyor. Biz öğretmen olarak hizmet ve çalışmaları ona göre yapacağımız için öğretmen kurulumunu seçeceğiz. Zaten öğretmen kurulumunu seçtikten sonra dediğim gibi ilave eklentileri de buradan yükleme gerçekleşebilecek. Öğrenci kurulumunu gerçekleştirdiğimizde, seçtiğimizde ise sadece gerekli olan komutları, oradaki nesneleri kullanma gerçekleşmiş olacaktır. Burada gördüğünüz gibi bir onay istiyor bizden. Her kurulumda olduğu gibi. Arkasından kurulum işlemi gerçekleştiriliyor. Dosyalar yükleniyor ve kurulum işlemi bitmiş oluyor.